Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz South Park bölümümüze. Hatırlıyorsanız son bölümde ben yanlışlıkla şey yapmıştım. Bir dakika, şunu bir öldürelim. Efendim birazcık geriye almış seviye. Ölmedi lan gerizekalı.
Your hall pass.
Ya of, boş boşuna kapışmak zorunda kaldım gerizekalıyla. Hay Allah, bir öncekinde şey olmamıştı.
You're on my turf now, kid. That was close.
Bana vurma piç. Sen şimdi ağzına sıçtım. Gel bakayım buraya. Al. Al. Yanıyor piç. <laughs> Ha, saçları yanıyor gerizekalının. Ha, şimdi al bir tane de hammer ye bakayım şuradan. Hop. Afiyet olsun. Ya ne güzel kafasına düşürecektik şu aptal şeyi. Ne yapıyor lan bu? Oo, potion bastı. Potion bastı gerizekalı. Herif yanıyor gerizekalı. Al 79. Geberdi.
Oh boy, oh boy.
Yani işte. Böyle aptal aptal şeylerle uğraştırıyorlar bizi.
Legend says there's a sixth grader hall monitor who has a zillion freckles and a clipboard made of human bone.
Şimdi son bölümde şu bölgede ne yaptığımızı unutmuştuk.
They say he has a freckle for each kid he suspended.
Ne yapacağımızı.
The protector of the brass key will never surrender.
Ben bulmuştum ondan sonra. Efendim şuradan tam videoyu bitirdiğimde ne yapacağımı bulmuştum. Şimdi onu yapacağım. Efendim parti. Partiyi bununla değiştireceğiz Kenny ile. Kenny ondan sonra seks apelitesini ortaya koyacak. Efendim. Aynen kardeşim. Body command. Kardeşim şuna bir tavla. Hop, olmadı. Evet.
Oh, wow.
Kenny'miz seks apelitesiyle ortalığı inletiyor.
Boobies.
Kapıyı açıyor gerizekalı.
Must touch. Must touch. Boobies.
Oo. Asiktir. Ağır ağır indirdi aşağıya. Vallahi ağır indirdi. Bir dakika. Şu dövdüğüm çocuğun malını alalım. Ne bıraktı? Yine potion'umuz full olduğu için alamadık potion'u. Çok da umurumda değil açıkçası. Efendim. Yine potion'umuz full. Hizmetli odasına mı girsek, basement'a mı girsek? Burada var mı bir şey? Bir dakika. Şunları falan bir ayarlasak mı?
You can take the brass key from my cold, dead hand.
Neyse, bir hizmetli odasına girelim ilk önce. Söğüşleyecek bir şey varsa söğüşleyelim arkadaşlar. Ondan sonra başımızın çaresine bakarız. Gençlere ooo. Bir dakika. Hop. Şunu shoot yapacağız. Efendim kitaplar. Kağıt parçası çıktı. Yine hiçbir işimize yaramayacak şekilde. Efendim satıp para kazanabileceğimiz belki 5 kuruşluk malzemeler. Senin potion alamadığım için çok üzgünüm canım ama şöyle yapacağız. Ha, body command. Kardeşim şimdi seni şöyle. Bir dakika, Dragon Shout yapabiliyorum. Titriyor. Buraya değildi.
Unauthorized pedestrian!
Of, onlar vurdu ilk önce ya. Osurayım derken. Olacak iş değil arkadaşlar.
This is a restricted hallway.
Okul...
Oha. 49 yedim lan. Eşekler gibi vurdu. Of. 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 Ne yaptı lan bu? Ha, vuramadın. Bir daha. Oha, 15 canım kaldı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Efendim. Hangi skill'i kullansak şimdi?
They're gonna eat you alive in detention.
<clears throat> Şu elinde yemekhane tepsisi olan gencin weak. Buna karşı weak diyor.
I see we are at a stalemate.
Sana bir tane patlatalım aga, gel. Al bakayım. 93 ne ya? Yanıyor. Tamam, o öldü. Kenny's Bow. Efendim, her kalp gördüğünde bir tane geçir. Sana bir iki tane patlatalım. Hop. 1. 2. Hoppa. Can kalmadı vallahi gerizekalı. Öldü lan. Bok yoluna gitti. Bok. Oğlum öldü lan Kenny. Kenny öldü. Aa. Ha, mal yanıyor. Efendim, nasıl yapabiliriz? Kime vursak sana vuralım.
Let's see what you got.
Hop kardeşim. Lan nasıl ölmüyorsun ya? Hop, seni de kırdık armorunu. Üzüldü. Tamam. Ha siktir. Isırma piç. Hah, öldün gerizekalı. Şimdi abilities. Efendim, bir tane potion kullanmamız gerekiyor. Health potion small.
Make my day, kid.
Small işimizi görebilir. Güzel. 83 potion. Efendim, ability'leri daha kullanmadık. Jujutsu ile bunun bir ağzına sıçabiliriz bence. Vur! 1, 2, hop 53. Sağlam vuruştu. Ortalığı inletti. Efendim, ne oldu? Ne bekliyoruz? Çok güzel. Aha. Oha! Kendi kendine doğdu. Manyağa gel. Çok iyisin kardeşim.
You're a bad seed.
Dur bakayım. Sana bir kullanalım şunu. Tamam, sağ sol. Oo, fareleri doldurduk. Hadi ne yaptık? Oha! Fare What? What? Ağzına sıçtı.
More officers down. We're taking heavy casualties out here.
Oo, müdür bey kızgın.
Damn it, you hallway monitors need to stop playing around.
Müdür bey kızgın.
He's got the brass key.
Oğlum ne oldu öyle?
He's some kind of dragonborn.
90 vurdu. Oo.
Now look, this is detention time, not time to play Dungeons and Dragons.
Dungeons and Dragons oynama zamanı değil diyor.
And besides, he's never gonna get inside here because to open the door you need the gold key, and the only way to get the gold key is by getting a silver key.
Dragonborn söyledi. Buraya hiçbir zaman gelemeyecek diyor. Çünkü altın anahtar'a ihtiyacı var diyor. Ondan sonra onun içinde Brass Key, sonra gümüş key, ondan sonra altın key bulması lazım.
Okay, which even if he has a brass key, he still hasn't made it past the boss level.
Brass Key'i aldık zaten. Aynen. Geçmiş olsun hepinize. Dodgeball'u aldık.
Biz burada level atlayacağız galiba. Şimdi şu arkadaşı kurtaralım da abi şu cure potion'ları alamıyorum ya, içim acıyor ya. Dur bakayım başka ne yapabiliriz efendim. Vurabileceğimiz bir şey var mı? Şunu vurursak bir sikim düşmeyecek. Efendim basement'a inelim. Basement'a inemiyoruz. Çantaya baktık. Çantada cure potion var, alamadım. Efendim buradan gel. Buraya gidemiyoruz. O zaman geri döneceğiz. Buradaki çocukları hallettiğimize göre siktirip gidebilirler. Efendim fakülte Braski.
He's here, guard the key.
Güzel. Tamam. Guard the key. Şimdi burada yapacağım şey. Evet.
Dude, you shit your pants.
Of. Şimdi ne yapabilirim? 1, 2. Aa, güzel bir şey fark ettim. Şuradan şurayı yakalım.
That's where I can see him.
Tamam. Öldüler mi lan? Mala bağladılar. Geçmiş olsun kardeşim. Bok yoluna öldüler ya. Yazık, üzüldüm. Bir dakika.
Every step you take is another 10 demerits.
Şu kitaba ateş edersem bu sefer bunlar inecek. Hop, bir çocuk daha öldü. Efendim kim kaldı geriye? Ölmesine ramak kalan şu masayı hallettik.
Come quietly.
Şu çocuğa vurduk. Efendim vurabileceğimiz başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şimdi bu konuda birazcık düşünmemiz lazım. Şimdi burada ise <coughs> kendimizin seksiliğini kullanacağız. Efendim kime karşı kullansak diye de emin olamıyorum pek fazla. Tamam, değil mi? Allah Allah. Tamam, bunu kırdık. Kardeşim bak, seksiliğini kullan. Başka bir şey istemiyorum. Şurayı osurarak yok etmeye çalışacağım. Of! Ağır öldüler. Ağır öldüler. Ağızlarına sıçtım osurarak. Of, yazıklar olsun. Of. Bir osurağa kurban gidiyorsunuz ya. Harbiden Dragonborn'muşum kardeşim. Ejder doğanmışım. Novakin! Novakin. Acımaz. Kupayı da kır. Fazla malzemeleri topla. Senin ağzına sıçtık zaten. Sen bok gibi kaldın orada. Canım benim. Aslında bir seksilik yapalım gel. Uğraşmayalım yani. Hop. Body command. Canım. Aa, nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Hadi. Ölmüş mü? Sen... Ha ha ha. Ha. Ya bir dakika, ben seksiliği kullanmak istiyorum buna karşı. Nasıl yani? Buradan benim anahtar almam lazım. Başka ne yapabilirim? Seni vursak bir boka yaramıyor. Efendim partimizi değiştirsek be. Hop geldi.
Your word is the command, my lord.
Tamam canım, gel bakalım sen ne yapıyormuşsun body command'le. Bir görelim.
Yes, sir.
Yeah, there's a buddy. Hey, I thought I was a goner.
Oo, heal'ladık.
There were too many of them. They were too strong.
Oo, çok fazla.
Their hair too red.
Aa, bu bizim kurtaracağımız adam değil.
Maybe you could take the silver key and find the gold key.
Al, ah tamam.
You can succeed where I have failed. Free Mackey's prisoners.
Tamam. Güzel. Gümüş anahtarı da aldık. Böylece kurtarabileceğiz bizi kardeşimizi. Efendim kurtarmaya geliyoruz seni. Hiç merak etme. Acımayacağız. Önümüze gelen her şeyi yıkacağız. En azından çocukları da hallettik. Efendim. Yolumuza bakabiliriz. Şu dolapta ne vardı? Bol bol para.
I sure hope the gold key is in there, or else the quest for the silver key has been all for nothing.
Silver Key ile bunu açıyoruz.
Be careful, douchebag. This is Mackey's lair. One wrong step and we could end up in detention.
Yanlış hareket etmemiz lazımmış. Efendim altın anahtar burada. Altın anahtarı elde etmek için okumu çıkartacağım ve mantıklı hareket edeceğim.
Hey! Oh, don't forget the key!
Hop. Bunu aldık. Hop, anahtarı indir aşağıya. Al şunu.
The gold key.
Güzel.
No human has ever laid hands on it before.
Gold key'i de aldık.
Let's hope it holds the power to unlock the cafeteria door.
Efendim. Bakalım burada ne var başka. İyi, her şeyi aldık. Şimdi şu çocuğu kurtaralım artık. Bence vakti geldi. Efendim. Kafeteryaya Gold Key ile mi girebiliyoruz? Tamam. Gold Key ile girelim bakalım. Şimdi video çıktı.
That's far enough, intruder.
Oo.
Where's your hall pass?
Astir ya. Boss fight mı olacak? Vay anasını ya. Elemana bak.
No hall pass? Then it's time to write you a referral.
Vay piç, basket topunu mıçkaya bağlamış.
Oh yeah, that's the boss. Good luck fighting the boss, okay?
Oğlum ne biçim çete yetiştiriyor lan bu okul müdürü resmen.
You still think this is a game, young man?
Böyle bir zavallılık yok yani. Garibanım benim. Ağzına sıçacağız şimdi 2 dakikada.
Deadly force is authorized.
After I, bağırıyor piç. Hadi.
Hello?
Ha. Ha, şimdi aga. Şimdi bakalım. O aranızda parlak itemlar kullananlar var. Pek hoşuma gitmiyor.
We don't have to play this game if you're getting bored.
Efendim. Sling of David mi? Jujutsu mu? Şimdi. Şunu bir ağzına sıçalım. A'ya bandık. Hoppa, geberdi. Güzel. Şimdi şuna bir ability uygulayalım. Hammer of Justice.
By the hammer of Butters!
Salla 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 salla. Hop. Uf, 79.
I just was seeing if it works.
Canı gitmedi lan piçin. Vay anasını ya. Of ya, canım gitti bayağı. Hop.
Use your power on him. Hurry!
Aha. Bir dakika. Osuruk kullanmam gerekiyor. Osuruk kullanmam gerekiyor. Manam yok. What?
They're gonna eat you alive in detention.
What? Hiç hoş olmadı bu. Aa, sıçtık ya.
Neyse şunu bir patlatalım. Yapacak bir şey yok. Osuruğum yok. Manam yok. Tamam 66. Şimdi seni bir değiştirek aga. Kenny lazım bana. Bir dakika. Aa, bir dakika. Aa, bir ele mal oluyormuş.
Let's see what you got.
Ölürse o zaman şey yapamayız. Efendim sana canını verelim.
I got your back, yo.
Ana karakterim benim. Efendim ondan sonra yapabileceğim bir şey yok. Hammer'la vuracağız dümdüz. Efendim yapacak bir şey yok. Hop 53. Güzel.
You brought this on yourself.
Az siktir ya.
We know he cast his spell.
Çok ağır abandı.
We gotta stop him next time.
Hı. Tamam. Şimdi nasıl yapabiliriz? Hangisinin kaç canı kaldı? 131, 113. Efendim fazla bunların canı ya.
Trespassing in the school's halls is tantamount to trespassing in the office of Principal Victoria herself.
Manamız da yok. Ne yapabiliriz? Noob Hammer'la abanacağım. Noob Hammer'la abanacağım yani. Hoppa 79. Yan kardeşim yan. Sen şimdi yandın. Asıl sen şimdi yandın. Efendim ben buradan Kenny'e geçiyorum.
Oh, hamburgers!
Hamburger. Kenny canım gel bakayım buraya. Mır mırı mır mırı. Güzel. Bu yanıyor zaten.
That's it. I'm notifying your parents.
Of ya canımın yarısı gitti ya.
How dare you?
Aha. Anası. Aha. Aha mahalleden adam topluyor. Vay piç. Lan sen öleceksin ki gerizekalı. Sen insan çağırsan ne olur?
I wasn't worthy of the sash.
Yan <laughs> öldü piç. Aa çocuğu yenmedik. Kardeşim? Anlamadım. Enteresan oldu. Bir dakika. Buralar fena dağılmış. Benim buraları bir açmam lazım. Şöyle duralım. Evet. Ya üf gülüp durma piç. Olmuyor. Neyse buradan geçemeyeceğiz. Ortalığın anası ağlamış. Ben tekrardan gireceğim kafeteryaya. Kafeteryada ne var acaba? Girdik içeriye. Vay be kurtardık resmen.
Damn you, Craig!
<laughs> Allah'ım ya. Ya bir dakika bizim basement key diyordu.
Thanks for busting me out, kid. Who are you?
Sen kimsin diyor. Cevap veremiyoruz yine klasik.
What's your name?
Yalnız kuşun olması sakalımıza çok iyi değil mi ya? Tam bir kuş yuvası pisliğinde.
Oh well, I'm heading to Kupa Keep. See you there, I guess.
Evet. Kupa Keep'e gidiyormuş. Git bakalım. Şimdi. Level 4 olduk. Oha 100 dolarımız var lan. Paramız bol yani. İstediğimiz gibi şeyler alabiliriz. Bence işte fena olmaz. Basement Key'i merak ediyorum. Aa, Basement Key. Basement Key ilerideydi. Aç kapıyı. Basement. What? Nasıl yani? Kalbimi kırıyorsunuz ya. Onun okulun ağzına sıçmışız lan. Onu satayım. Resmen tatil ilan edildi. Ay. Ability. Neye vereceğiz?
Tamam. Ya Jujutsu'ya abanıyorum açıkçası. Diğerini çok fazla sevmedim. Basement'ı açamamız kötü oldu. Efendim, manayı nasıl yapabilirim? Ben onu bilmiyorum şimdi. Inventory. Mana potion. Doldur. Doldur. Güzel. Manamız full olması lazım. Manamız full olması lazım.
Sorry, I've already got friends.
Aa! Nasıl yani? Üzülüyor piç. Bakalım. Girelim şuradan bir içeriye. Belki burada güzel bir şeyler vardır. Level atladık lan resmen. Şunları kır bir patlat. Hiç bok mu çıkmaz ya? Aha. Bunlarla kavga edebiliyor muyuz?
Ugh.
Edemiyoruz. Abi School Kitchen Key. Of, anahtar sıçmamız gerekiyor okula girmek için. Belki ileride alacağız.
We don't hang with conformists. Go get the stuff to look like we do.
Ya. Kendilerini bir bok zannediyorlar. Ondan sonra konformizm suçlaması yapıyorlar ya. Daniel'lara gelsen ya. Böyle iş olmaz. Böyle iş olmaz. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane lavuk görüyorsunuz. Bu lavukların ağzına ağzına sıçacağız efendim. Gelin bakayım şuraya. Pat. Şöyle birazcık experience kasalım. Gel canım. Magic'imiz bayağı var. Kullanmayacağım Magic'i. Sen öldün. Hop 93. Yanıyor. Bye bye. Sonra hemen şöyle. Şöyle abanacağız. Evet, şu anda bildiğin ölüm. Ölüm hareketi bu. Başka bir şeyle açıklanamaz yani. Tek atıyor herkese. Böyle bir hayvanlık yok ya. Sen nesin ya? Sen nesin ya Kenny var ya. Şu anda benim gözümde Butters'ın falan bir değeri kalmadı pek yani. Açıkçası. Quest'ler. Man bir. Of, çok fazla ev var. Allah'ım ya. Of, ne yapacağım bilmiyorum. Efendim. Hangi görev var burada mesela? Use a bottle of running alcohol to lure out to kill the mutant bacteria.
If you ever want some work done on your nose, see Dr. Tom. He's the best.
Bir dakika, tekrardan bakacağım göreve. Nereye koymamızı istiyor mutant şeyini? Rubbing alcohol. Kill the mutant. Mutantı nereye hedeleyeceğiz ben onu anlamadım. Çözemedim gitti. Daha sonra yaparız. Bunlar kafa karıştırıcı şeyler. School'dayız. Efendim, buradaki görevimiz ne? Return to Jimbo and tell him that you have Mendel. Aslında gidebilirim oraya. Efendim. Başka ne görevimiz var? Tamam. Blood Orange to find the... Haha. Güzel.
Bence bir şuraya uğrayalım. Bir şu dayıyı görelim ya, ne yapıyormuş. Ondan sonra zaten görevimize devam ederiz. Hah, bir tane lavuk var burada. Senin ağzına sıçtım kardeşim.
Stop it!
Gel bakayım buraya. Tek başına ne yapıyorsun orada sen? Senin ağzını sıçarız biliyorsun değil mi? Of, iki kişiler bir de gerizekalılar. Hemen weak. Patlat şunu bir tane. Hop, bye bye 93. Ha, alevden ölüyor gerizekalı. Sonra efendim şu efsane hareketi yapacağım. Yine kolu çılgınlar gibi sallıyorum. Bak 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 bak. Abi iki tane fare sevmeyle olmuyor. Sen nasıl prensessin? Prenses dediğin eli çakılır. Oo, gerek kalmadı. Öldü gerizekalı. Bleeding. Ha, acı çekiyor piç. Atak yapmış. Atak yapsan ne olur? Hareket edemiyor. Riposting'miş. Oha, ağzıma sıçtı. Ağzıma sıçtı. Oğlum benim kendime bunu... Öldü lan. Yazık. Gerizekalı. Hay Allah. Bu da burada öldü galiba. Canımın içi. Kıyamam bunlara ya. Jim Boskan. Haydi bakalım, geldik buraya. Şimdi.